Marmaray'dayız. Üsküdar'a doğru devam ediyoruz. Evet, Gebze'ye doğru yola çıkıyoruz. Evet, Zeytinburnu Belediye Başkanımız Murat Aydın önde gidiyor. 58. Geçin, geçin, geçin başkan. Sağa geçin. Evet, E5'teyiz. Maltepe'ye kadar geldik. Başkanımızla beraber yola devam ediyoruz. Gebze'ye gidiyoruz. Kamera çekin. Sancaktepe'deyiz. Düz yolda hızımız 45.
Başkanımız konvoyu çekiyor. Şu anda 20 kişi belediye başkanımızın rüzgarına girmiş vaziyette.
Ne yapıyorsun sen ya?
He, konuşuyor.
Bak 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 be Faruk Mete yaptı.
Ay!
Evet arkadaşlar.
<laughs> Namussuz ya.
Çıktı şuraya bir şey var. Gidiyoruz. Açık mı şu an?
Açık açık. Hız 56.
Bırak kardeşim yola.
Evet, videoyu aldım sizi yavaş yavaş. Kocaeli il sınırına girdik. Hava birden soğudu. Dur, videoyu alıyorum ha. Geçsin artık. Geçsin ha.
Görmedim.
Pardon.
Hayır hayır öyle yok.
Pardon.
Öyle yok. Pardon değil. Bir gider çık içinden. Siktir git oğlum.
Evet.
Döneceğiz galiba.
Ha, buradan dönüyoruz Opet'in oralardan. Evet, Dilovası'na kadar geldik. Şimdi soldan Tavşan Ballıkayalara doğru dönüyoruz. Devam devam.
Benim not cross var.
Yavaş yavaş. Yavaş. Buradan aşağıya.
Yolculuğumuz bitti. Şu anda 60-65 kilometre yaptık. Hava bazı yerlerde soğuk, bazı yerlerde sıcaktı. Grubumuz şurada ballı ballı kayalardayız. Kayalar bal akıyor. Evet. Burası bir doğa harikası bir yer. Başkanımızla beraber geldik. Başkanımız da yolun sonuna kadar bisikletle geldi.
56 kilometre.
Senin Strava'nın bozuk arkadaş.
Arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Sayelerinde bir 56 kilometre. Kaç saat sürdü ya? 3 saate yakın oldu ben.
2,5 saat kadar.
2,5 saat mi?
O kadar yol gelmiş.
Yani yolda bir sefer mola verdik.
Evet.
Evet. Faruk yanaş.
Azıcık bir molamız olmuştu.
Evet.
Güzel, keyifliydi yola. Bazı yerler soğuktu, bazı yerler sıcaktı. Hava çok değişkendi.
Son 5-600 metrede dizime kramp girdi.
İstanbul.
O kadar. Fakat 4-5 saat uyuyabildim gece.
Ama performans iyiydi, güzeldi.
Hepsi o.
Evet, o
He.
Uykusuzluktan biraz.
uykusuzluktan.
O da var.
Şu anda seçim arifesi.
Şeyde sabah kahvaltı durumu ne yaptın başkanım?
Kahvaltı yaptım.
Yaptın mı?
İyi kahvaltı.
Ben de dün fazla kaçırdım diye bu sabah hiç sıfır kahvaltı. Yolda iki tane gofretle geldim. <laughs>
Aslında yanlış yaptık. Yolda beslenecektik.
He? Ben vallahi çaktırma iki...
Beslenecektik yolda. Evet, Üsküdar'dayız. Tur bitti, akşam oldu. Biraz garip bir tur oldu. Ne anlatacağım ben de bilmiyorum.
Açlıktan anlatamıyoruz bir şey.
Sabah kahvaltısıyla duruyoruz. Şu anda akşam yemeğe, <laughs> ama akşam yemeğe diyor.
Ben kahvaltı da yapmadım.
<laughs> Akşam namazı okunacak. <laughs> Sabahtan beri açız. Kilometre olarak bir şey yapmadık.
İnşallah. 90 kilometre fazla yok. Daha şu karnımızı bir doyuralım.
<laughs>
Ondan sonra bakacağız.
Tuhaf tuhaf şey oldu.
Harbiden tuhaf. Evet, en orijinali.
Adam bitik. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Açım abi.
Aç. Karnımızı.
Evet, ezan da okundu.
Onlar şey yapıyor aynen.
Şimdi kokoreç bekliyoruz. Kimisi de başka şeye bekliyor. Herkes bir şey bekliyor.
Vallahi herkes yiyor.
Herkese hayırlı akşamlar.
Bugünkü turdan bu kadar.